Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber mini setini tanıtacağız. Aslında bu mini seti mi? Değil. Aslında bu Polly Pocket'ların jeti. Jeti denilemez uçağı. Evet. Diyeceksiniz ki şimdi hemen ben şunu söyleyeyim. Yeni miniş mi aldın? Hayır, bu arkadaşımın minişim. Ödünç aldım diyebiliriz. Ha, bu da zaten eski bir minişim. Evet. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Evet. İlk başta dışını tanıtacağız. Evet, ilk başta uçağımızın dışında renklerini söyleyelim. Yani görüyorsunuz ama söyleyeyim. Mor, yeşil ve pembe renklerinden oluşmakta. Uçağımızın en önünde şöyle 5 tane penceremiz var. Penceremiz var. <laughs> Evet. Burada da tuvaletimiz, lavabomuz var. Ama ben bu tuvaleti, lavaboyu çok seviyorum. Onu en son göstereceğim. Şimdi çevirelim bunu. Evet, çevirdiğimizde uçağımızın baş kısmı var. Ben buraya baş kısmı diyorum. Burada şöyle dümen, galiba bu dümendi. Dümenimiz var. Burada da pilot ve yardımcısının koltuğu var. Evet, belki yanlış söylüyor olabilirim. Onu yorumlarda düzeltirseniz sevinirim. Böyle çevirdiğimizde yine çevirelim. Ve burada da 3 tanecik bir pencere var. 3 tane. Niye 3 tane var? Burada 3 tane var. Orada 5 tane var diyorsanız. Burada asansörümüz var. Üst kata çıkan. Şöyle. Bir dakika. Tek elle yapmak çok zor. Heh. Şöyle en üst kata çıkıyor. Şöyle de iniyor. Şöyle tam sabitlemeyeceğim alt kata. Çünkü şöyle sabitlediğimizde zor kalkıyor. İşte kaldıramıyorum. O yüzden de ben de böyle biraz havada tutturuyorum. Neyse, çevirdiğimizde arkasında burada depo var. Zaten belki bu uçağı alanlar bilir, böyle içinden kaykay çıkıyor. Kaykay burada çıkıyordu. Ben böyle şeyinde gördüm. Reklamında gördüm. Burada kaykay çıkıyordu. Ama bütün eşyaları kayıp. Aslında bu uçak benim değildi. Arkadaşımla değişmiştim. Ya bu uçak kim değişir diyorsanız şöyle bir daha çevireyim. Bu uçağı kim değişiyor da diyorsanız arkadaşım değişti. Arkadaşlarım ministeri o zaman benim gibi takmıştı. Ama ondan sonra onlar da Monster High'larla ilgilenmeye başladı. Benim de Barbie'nin böyle buzdolabı vardı. Onları benden çok önceden istemişti ama ben o zamanlar Monster High, ya ben de Monster High'la ilgileniyordum. Ondan sonra Ministlerle ilgilenmeye başladım. Neyse işte. Ondan yani ilgilenmeye başladım. Bu jet bana gerekiyordu. Arkadaşlarım da Ministeri bırakmıştı. Sıkılmıştı ama ben sıkılmadım. Monster High'lara geçmişti. Ondan biz de değiştik. Bence çok iyi olur. Şimdi size içini tanıtacağım. Gelebilir miyiz?
Tabii ki de gelebilirsiniz. Evet. Şimdi sizlerle için tanıtacağız. Şimdi hemen açalım biz burayı. Evet. Ve açıldı. Evet. Şimdi jetimizi tanıtalım. Minişlerimizi yana alalım. Hey! Evet, daha rahat tanıtalım diye. Şimdi jetimizin içini tanıtmamız gerekirse jetimizin içinde iki tane böyle koltuk var. Koltuklarımız pembiş pembiş, çok tatlı pembe renkte. Ondan sonra yine dümeni demiştim. Dümen galiba bu. Şöyle gösteremiyorum. Neyse, dümenimiz var. O da pembe. Artık görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle azıcık görünüyor. İşte burası baş kısmı. Ben buraya baş kısmı diyorum. Burası baş kısmı oluyor. İşte böyle. Ondan sonra asıl uçağımızın, evet, uçağımızın ana bölümünü tanıtırsak, ana bölümünde şöyle, yani koltuklarımız pembe ise niye yerimiz pembe olmasın? Pembe bir yerimiz var. Sanki parkeymiş gibi. Böyle çok güzel. Ondan sonra burada da duvarlarımız var. Yine duvarlarımız mor ve pembe arası. Siz mor gibi görüyorsunuz ama pembe. Burayı da açık pembe gibi görünüyorsunuz ama koyu pembe. Öyle kamera başka bir renk gösteriyor. Evet. Böyle şurası sanki yumuşakmış gibi ama burası plastik. Böyle sanki içinde pamuklar varmış gibi gösteriyorlar. Ama dediğim gibi işte plastik böyle bir yer var. Böyle kabartmalı bir yer işte. Burada da dediğim gibi işte 3 tane camımız. Az önceki ses için özür dilerim, kapı çaldı da. Kapı çaldı. Evet, koltuklarımız da turuncu. Böyle gördüğünüz üzere. Bunlar yatabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yatabiliyor. Böyle. Şu kaldıralım. Bu o çıktı. Bu çıktı şimdi. Bunu geri <laughs> ben takayım, çok şey yapmışım. Takalım. Evet, daha demin çok şey yapmışım ama geri taktım gördüğünüz üzere. Bunları çok oynamayayım o zaman ben. Kırılır falan yine. Ondan sonra burada asansörümüz var. Bu Polly Pocket'ların uçağı olduğu için böyle Polly Pocket'lar ayakta dursun diye bir şey yapmışlar. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kata çıktık. Üst katımız böyle çok güzel. Jacuzzi makuzi. <laughs> Ben burada jacuzzi diyorum. Havuz demiyorum. Çünkü havuz bu kadar bir şey olurdu. Bu kadar. Belki daha büyük olurdu. Ben buna jacuzzi diyorum. Buraya su doldurduğumuzda arkadaşlar buradan su çıkıyor. Ama onun için beklememiz gerekiyor galiba ya da gerekmiyor. Aslında gerekmiyor beklememiz. Çünkü ben denedim, böyle sıktığımda yine çıkıyor. Beklemeye gerek olmuyor. Çünkü ememiyor. Bunun deposu şöyle küçük. Şöyle küçük bir depo.
Görebiliyor musunuz? Şöyle. Ay. Böyle küçük bir yer. Ondan beklemeden sıkabiliriz. Neyse işte böyle. Buraya tıkladığımızda su çıkıyor burada. Burada raflarımız var. Burada da havlu asma yerimiz var. Burada avizemiz var. Çok güzel, çok tatlı. Burada radyomuz, ödüllerimiz, şapkamız ve diğer ödüllerimiz var. Burada da dediğim gibi alt kattaki böyle yumuşak gibi görünmüş ama plastik böyle olan bir yer var. Yerimiz de yeşil. Burada da böyle çanta koyma yerleri var. Böyle açıyorsunuz, çanta koyuyorsunuz. Ama buna çanta falan koyamıyorsunuz. O öyle kabartmalı yani. Ve şimdi en sevdiğim yere tuvalete geçelim. Tuvaleti açtığımızda tadam, buradan bir klozet çıkıyor. Beyaz. Çok tatlı çiçekli bir klozet. Şöyle bunu buraya koyalım. Zaten tuvaletten bir bu klozet çıkıyor. Belki böyle sabunlar mavlular da çıkıyordur, bilmiyorum. Böyle şöyle göstereyim. Aynalı bir yer var. Şurada peçete var. Burada böyle kozmetik eşyalar ve tarak var. İlk başlarda bana saçma geliyordu bunun böyle olması. Çünkü bunun Polly Pocket'ların uçağı olduğunu bilmiyordum. Yani onların uçağı olduğunu bilmiyordum. Seyahate çıktıklarında öyle kullandığı uçak olduğunu yani. Neyse. Anlatmam bir saati sürer yani. O yüzden anlatmayalım. Burayı kapatalım. Buranın da ayrıntılı bir özelliği yok. Ama ben size en sevdiğim yeri göstereceğim. Şurada şöyle kabartmalı bir kapı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada da MC var. Yani bayan işareti var. Çünkü bu Polly Pocket uçağına tek böyle kızlar gelmişti. Polly Pocket'ın arkadaşları falan. O yüzden tek böyle bayan şey yapmışlar. O çok hoşuma gidiyor benim. Ama ben erkek minişim de var. Oynattığımda biraz garip oluyor. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. En yakın zamanda bu uçakla bir video gelir. Yani video yapacağız bu uçakla. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ben hoşçakalın demiştim ki.